Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün karşınızda bir hobi alışverişi videosuyla bulunuyorum. Bugün işten sonra bir şeyler yapmak istedim ve elimde boş tuval olmadığını fark ettim. O yüzden dedim benim bir tuval alışverişi yapmam lazım. Tabii tuvalle kalmadım. Ayrıca bir de kargom geldi. Onu da göstereceğim size. Hemen öncelikle kargomla başlayalım. Telaffuzuna baktım. Bir Fransız markası olduğu için Cacharel diye okunuyormuş. Ya da Cacharel. Doğrusunu biliyorsunuz. <laughs> Söylerseniz sevinirim. Cacharel'den bir seyahat çantası aldım. Biliyorsunuz ki epey seyahat ediyorum ben. O yüzden bir çantaya ihtiyacım vardı. Her şeyi bir sırt çantasına koymaya çalışıyorum. Ve o da patlayacak vaziyette <laughs> oluyor artık ve görüntüsünü de sevmiyorum sırt çantasının. O yüzden biraz daha böyle şık gözüken, materyali de güzel olan, markası da güzel olan bir seyahat çantası almak istedim kendime ve o geldi bugün. Şöyle bir torbada göndermişler. Paketlemesini çok güzel yapmamışlar kargosunu. Yani bir torbada göndermişler. O iyi olmuş. Böyle suni deri bir çanta. Epey büyükmüş. Ben biraz daha boyunun şöyle olacağını düşünmüştüm. Ama zarar değil. Ağzına kadar doldurmak zorunda değilim. Böyle iki üç günlük seyahatlerime götürmek için çantamı da, çantamı diyorum, bilgisayarımı da koyabileceğim, ihtiyacım olan şeyleri de koyabileceğim bence güzel duran bir çanta. Erkek modeli olmasına rağmen Cacharel erkek giyim satıyor yalnızca diye biliyorum. Bu da erkek model bir çanta olmasına rağmen bence gayet güzel ve sırıtmayacak bir çanta. Böyle kemer detayları var. Fermuarı gümüş renk benim için önemli bir şey. Bilgisayar çantası, laptop çantası arıyorum. Onda da gümüş olmasını istiyorum. Çünkü gümüşçüyüm ben daha ziyade. Şöyle bir omza asmak için bir askısı var. Buralarda yerleri var. Onun için içi geniş. Şunları çıkaralım. <laughs> Attım kenara. İçinde bir fermuarlı, iki de dikişli olmak üzere şöyle gözü var ve içi de kumaş kaplı, astarlı anlayacağınız. Gayet güzel bir çanta. Bence gayet şık bir çanta. Bunu aldım. Ben bunu <clears throat> Cacharel'e kıyasla epey uygun bir fiyata aldım. Diğer çantalarına baktım. on bir bin liraya falan satıyorlar. Bunda etiketi var. beş bin sekiz yüz T L'ymiş normal fiyatı. Ben aldım iki bin yüz iki bin iki yüz T L'ye falan. İndirimde yakaladım. Tam baktığımda indirim varmış. Bu arada altında da şu şekilde metal ayakları var ki çantanız yerde pislenmesin mi diyelim. Öyle bir çanta. Bu geldi. Şimdi geçelim neler aldığıma kırtasiyeden.
Ben daha önce videolarımda bahsetmiştim. Hakikat Kırtasiye diye bir yere gidiyorum. Cağaloğlu'nda bulunuyor bu kırtasiye. Hem mimarlık öğrencileri için hem de hobi, sanat vesaire için epey geniş bir içeriği bulunan bir kırtasiye ve fiyatları gayet uygun. Ben o yüzden oraya gidiyorum ve gitmişken toplu bir alışveriş yapmak istedim. Bir süre gitmek <laughs> istemiyorum çünkü. Öncelikle taşımak zor olduğu ve gitmeye üşendiğim için başka bir sebebi yok. Öncelikle boya karıştırmak için içlerinde boyaları birazcık sıvılaştırıyorum ben. Şöyle karton bardaklar aldım. Bunları Hakikat Kırtasiye'den almadım. Bunları burada plastikçi bir yer var. Oradan aldım. Bunların ikisi de elli T L idi. Epey uygun olduğunu düşünüyorum. Normalde daha pahalı oluyor. Sonra Hakikat Kırtasiye'den bir değil iki litre beyaz tutkal aldım. Ben tutkal kullanıyorum resim yaparken boyanın kıvamını değiştirmek için. O yüzden iki litre tutkal aldım. Normalde tutkalların fiyatı epey yüksek. Buna kıyasla tabii epey yüksek dediğime bakmayın. Ben bunu bir litresini yüz altmış T L'ye aldım. İnternette iki yüz altmışa üç yüze falan satılıyor. Gerçekten çok daha uygun olduğu için. iki tane görmüşken, iki tane vardı <laughs> zaten, onları da ben aldım. Normalde Bronze marka alıyordum ama Bronze'un dokuz yüz mililitreliği yüz altmış yedi T L idi. E bu birazcık daha fazla ve birazcık daha ucuz. O yüzden bundan almak istedim. Bunun markası da iyi. Adel. Bunlar böyle. Sonra ben metalik boya kullanmayı çok seviyorum. Art Deco'nun akrilik boya setini aldım. Metalik set. İçinde ne var? Dur adına bakayım şunun. Göremiyorum adını ama. Bir rose gold var. Bir bakır var. Gümüş, altın, sedef ve kahverengi. Ne diyebiliriz buna? Bunlar yetmiş beşer mililitre bu arada. Hemen söylüyorum. <laughs> Düzgününü söylüyorum. Aztek altını şu renk. Beyaz sedef, altın, gümüş, antik bakır, pembe inci. Rose gold değilmiş, pembe inci demişler. Böyle bunun fiyatı üç yüz liraydı. üç yüz küsürlü bir şeydi. Bu poşetimiz bitiyor. Sonra buna geçelim. Bunda öncelikle şöyle bir Keen marka, daha önce de kullandım ben bunu. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bir sprey boyamız var. Gümüş renkte. Hatta alüminyum yazıyor. Alüminyum desek daha doğru olur. Umarım metalik görüntü verir. Sonra ben kilden kendi torsomu yaptım ve onu bir yere sabitlemeye çalışıyorum ama bir türlü olmuyor. Epoksi resin denedim, alçı denedim, bir türlü durmuyor. En son çare olarak bir tuvale sabitlemeyi deneyeceğim ama bunu görmüşken bunu denemek istedim. Alüminyum tel aldım. dört milimetre iki metrelik gümüş renk.
Şöyle bu elli beş T L. Bayağı kalın, dört milimetre dediğine bakmayın. Kalın bir tel. Buna şekil verebilirsem bahsettiğim torsoya kilden yaptığım destek yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Olmazsa da başka şekilde değerlendiririz. Sonra burada küçük şeylerimiz var. Önüme döküyorum daha rahat gösterebilmek için. Evet, neler aldım? Öncelikle daha önce de almıştım. Pouring yaparken hücreler oluşturmak üzere silikon yağı aldım. Sonra onun fiyatını hatırlamıyorum. Şöyle. Aa, aynı renk mi almışım? Yok, aynı renk değil. Tamam. Çok yakın gözüküyorlar. Şöyle bir avuç, iki avuç boyamız var. Bunların tanesi otuz T L'ydi arkadaşlarım. otuz T L'ye kırtasiye malzemesi olarak ne var inanın bilmiyorum. Gerçekten uygun fiyatlı orası. Elimde mavi boya sıfır. Ben anneme seslenmek istiyorum. Öncelikle elimdekileri kullanmaya çalışıyorum ama mavi boyam hiç kalmamış <laughs> elimde ve metalik boyalarımı da bitirdim. O yüzden aldım anne. <laughs> Burada pudra mavi rengimiz var. Bunlar Art Elegant marka. Ben bu markayı daha önce kullandım ve gayet güzel bence. Ben memnunum. yüz yirmi mililitre otuz T L. Sonra elimde pembe de olmadığı için bu pembe değil de fuşya aldım bir tane. Renklerini aça aça kullanırım diye düşündüm. Ultramarine aldım. Mavilerin şahı. Sonra bu ışıkta birbirlerine çok yakın gözüküyorlar ama gün ışığında aralarında fark var. Parlament mavisi aldım. Şöyle yan yana göstereyim. Sonra bir tane turkuaz aldım. Turkuazın yapımının biraz zor olduğunu düşünüyorum. Bu böyle. Bir de elimde olmadığını düşünerek hatırlayamadım var mı yok mu. Kırmızı aldım. Bunlar böyleydi. Dümdüz kırmızı. Sonra buna geçelim. Burada neler vardı? Burada tuvallerimiz var. Almışken topluca almak istedim. İkide bir gitmemek için. Sırf tuval için oraya uğramamak için. Çünkü diğer yerlerden almak istemiyorum. Diğer yerlerde çok daha pahalılar. Şimdi fiyatları görünce şaşıracaksınız. Öncelikle ne aldım? Bunlar farklı farklı markalardan aldım ama hepsinin kalitesini beğendim. Bunun etiketi yok. Üstüme bir etiket yapışmış. Ha, etiketi varmış. Bu yüz on beş T L'ymiş. üç kat astarlı gesso pamuk tuval yirmiye elli. Şöyle bir triptik yaparım belki diye düşündüm. Bunun devamı var. Art Elegant marka yüz on beş T L'ymiş bu. Yine yirmiye elli. Diğerinin kalitesi biraz daha yüksek. Bu da yine yirmiye elli. Bu da yüz on beş T L'ymiş. Böyle dikdörtgen tuvaller aldım.
Sonra bir tane de kare tuval alayım dedim. Bu otuza otuz bir tuval. Bunun etiketi var mı? Yok. Üstüme yapışan etiket bulmuş herhalde. yüz T L olsa gerek. yüz T L'ye tuval yok. Yok. Yok yani. İstediğiniz yere bakabilirsiniz. Sonra bunu aldım. Bu kaça kaçmış? otuza kırkmış. Yine yüzde yüz pamuk bir tuval bezi. Gayet güzel. Bunları daha önce kullandım. Arkadan zımbalı, yandan da değil. Ben beğeniyorum. yüz on beş T L'ymiş bu da. Sonra sanırım son parçamız. Bunun içinde başka bir şey var mı? Ha tamam, bunu yakın zamanda kullandım da içine atmıştım poşetlerin. Bunu daha önce almıştım. Bu da silikon yağı. Bir tane daha aldım bulunsun diye. Böyle elliye yetmiş olsa gerek bu. Art Elegant marka elliye yetmiş standart tuval diyor. Yine arkadan zımbalı, gayet güzel. Bu kaç paraydı? Bu da yüz altmış T L. Koskocaman tuval yüz altmış T L. Mümkün değil bulmanız. İddia ediyorum. Sponsorlu değilim ama gerçekten sevdiğim bir kırtasiye. Bu şekildeydi arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.